Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün yine efsane teorilerimiz var ve kıyamet cihazı yerinde yok. Sizce bunu çaldılar mı yoksa Midas başka yere mi götürdü? Hepsinden bahsedeceğiz video içerisinde. Ama gençler bunlardan önce sizden bir beğeni istiyorum. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu teoriler için çok uğraşıyoruz ekipçe ve sizlerden ricam videoyu beğenip kanalıma abone olmanız. Bir de arkadaşlar içerik mağazasını göstereyim size. Bugün çok güzel kostümler var. Görmüş olduğunuz gibi bu kostümleri almadan önce arkadaşlar sağ alttan Samet Parlak yazarak bana destek olabiliyorsunuz ve hiçbir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Sadece bana destek olmuş oluyorsunuz. Hepinizin desteğini bekliyorum. Cansınız gençler, iyi ki varsınız. Yani gençler yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari?
Evet arkadaşlar, oyuna girmeden önce sizlere yeni gelecek kostümleri göstermek istedim. Instagram'dan bana gönderdiğiniz mesajları okuyorum demiştim. Samet Parlak kırk dört Instagram'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın bir kardeşimiz buradan kostümleri atmış. Yeni gelecek kostümler sızdırılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bence çok güzel bir kostüm. Bu kostüm gelirse alabilirim yani. Bir de arkadaşlar geçen videoda gösterdiğimiz savaşçı var ya, işte bu adam arkadaşlar. Bakın önünde karanlık tarafın simgesi var. Karanlık tarafın kralı olabilir ama burada da aydınlık taraf değil mi bu da abi? Acaba bu karanlıkta mı aydınlıkta mı arkadaşlar bilmiyorum ama gerçekten güzel kostüm. Fakat şu kafasında bere olan kostümü ben daha çok beğendim yani, bu daha iyi gibime geldi. Bir de arkadaşlar oyunun en nadir skin'i olan bu skinin tarzı gelecekmiş ve bu şekilde oyuna gelecekmiş. Yeni sezonda öyle diyorlar. Bakalım gelecek mi, hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz. Şimdi arkadaşlar video içine geçip asıl teorilerimizden bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun için giriş yaptık ve sizlere teorilerimizden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben dedim ya size videonun başında kıyamet makinesi yerinde yok. Arkadaşlar bu fotoğraf sızdırıldı yine. Biz size önceden ne demiştik? Borular lobiye gelecek demiştik ve gelmişti. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar eventten önce Midas'ın odasından o küre yok olacak, kıyamet küresi. Ya birisi çaldı ya birisi oradan aldı, bilmiyoruz ama bunu tahminimiz şu şekilde arkadaşlar. Büronun etrafındaki kapakçıklar var ya, onlardan mor sızıntı geliyordu arkadaşlar. Artık gelmiyor. Onu göstereceğiz birazdan size. Ve bu mor sıvılar nereye bağlanıyor? Midas'ın odasına bağlanıyor arkadaşlar. E, odada ne var arkada? Kıyamet küresi var arkadaşlar. Bu kürede biz diyoruz ki event zamanı oradan çıkacak ve artık bir şeyler olacak. Tam olarak ne olacağını bilmesek de kıyamet zamanı oradan yok olacak. Bunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar şu an. Gençler siz katılıyor musunuz? Sonuçta yani bürodaki şeyler,
Ben katılıyorum abi.
Evet.
bürodaki sızıntılar şu an yok. Onda, onlar nereye bağlanıyor? Midas'ın odasına bağlanıyor. Ben de bu şekilde bir teori kurdum arkadaşlar. Umarım bu teorim tutar diyorum. Sizler de yorumlarınızı bekliyorum. Yorum atmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınız ekrana çıkacak ve ayrıca beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Daha fazla teori videosu çekeriz.
Geldim.
Bir de arkadaşlar Epic Games'ten bize mesaj geldi. Bu mesajdan da Elvan bahsedecek. Elvan, mesajı alalım.
Arkadaşlar dün herkes bildiği üzere Fortnite oynadığınız zaman ben şimdi lobiye döndüğümde bir mesaj aldım. Epic Games herkese bir ek- yükleme ekranı verdi ve yanında da mesaj verdi. Bu mesajda arkadaşlar yazıyor ki büro bu sezon size sıkı çalışmanız için teşekkür ediyor. Çok yol kat ettiniz ajan.
Yani bize bizi ajan olarak görüyor arkadaşlar ve Epic Games'e böyle bir mesaj geldi. Sizce bunun ne anlama geliyor? Onu yorumlara da yazın.
Yani çok iyi çalıştınız diyor.
Aynen, büro hakkında diyor. Yani büro gidecek galiba. Son kez mesaj, mesaj gönderdi bize yani şey Epic Games.
Abi kesin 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 burada bir şeyler olacak arkadaşlar. Bu yüzde yüz artık kesinleşti. Epic Games oyun içinde herkese mesaj yolladı ya. Ekrana koyacağız arkadaşlar görüntüleri. Epic Games artık açık açık mesajlarını bize iletiyor. Onları söyleyelim arkadaşlar. Sizlerin de fikirlerini merak ediyoruz, yorumlara yazın. Sizce eventte ne olabilir? Herkes bu yorumlara yazsın. Var mı gençler fikir sizden?
Benim bir fikrim var. İşte az önce dediğin gibi büronun etrafındaki kapakçıklar var ya, onlardan gelen mor sıvı artık bu cihaza gittiği için o cihaz bence eventten önce kalkacak, zaten de sızdırıldı.
Aynen aynen.
Koyar.
Cihaz kalkıyor arkadaşlar ve event sırasında o cihaz bir şeyler yapacak. Ortalığın ya içinden geçecek ya bir şey yapacak ya.
Aynen. Aha, aynen dediğim dediğim şey olabilir bu arada. Büroyu koruyabilir yani. E, altına alabilir büroyu.
Büroyu koruyacak diyenler var ama bilmiyorum ya.
Aynen.
Bence korumaz büroyu. Büroyu bir şeyler değişecek bence.
Abi
Ekibe yeni birisini aldık arkadaşlar. Bu Beytullah. Onun da teorileri var. Bu maçta da Beytullah bahsedecek teorilerinden, onu da söyleyelim. otuz.
Bak S M G.
Armor yok. Nak. Eğim parlak nakladı abi. Bana sıkıyor.
Öldü abi sana sıkan.
Aa geldi. Beyaz yiyor, beyaz yiyor, ben beyaz o. Öldü. Evet, söyleyecek olan varsa teorisini söylesin arkadaşlar.
Abi benim teorim bence e, buranın yanında beş kapak açılıp oradan buraya enerji gönderecek. O enerji cihazına gelecek ama o güç çok fazla gelip bura patlayıp orası sezon dokuzda Ganimet Gölü'nün üzerinde çalışma gibi bir materyal alan olacak. Yani orası yarılacak ve sinsi ma- santral tüm enerjisini oraya verdiği için sinsi saatleri enerjisi bitecek.
Kafam karıştı oğlum ya. Ne diyorsun? Büro patlayacak mı diyorsun? Orada delik mi olacak diyorsun?
Aynen. Ve sinsi saatleri enerjisi bitecek.
Ya ben de öyle düşünüyordum da arkadaşlar. Şimdi Epic Games bizlere bir tane fotoğraf yayınladı ya. Fotoğrafta büronun şekli değişiyordu. Acaba diyorum ki büronun şekli mi değişecek? Orası delinmeyecek mi diyorum. Belki sezonun ilerlerinde büronun şeyi olabilir. Delik olabilir orada. Ama başlangıçta delik olacağını şu an düşünmüyorum ben. Epic Games'in gösterdiği fotoğraflara dayanarak yani. O büroyu gösterdi ya bize. O yüzden öyle diyorum.
İşte ben de o yüzden diyorum. E, bence öyle bir şey olacak. İşte o küre büroyu koruyacak. Büroya bir şey olmayacak yani.
Abi belki şey de olabilir abi.
Ha. Belki de haritanın çoğu yeri değişecek. Fakat büroya bir şey olmayacak. Büroyu koruyacak o küre. Öyle de olabilir.
Ha, ben onu, onu diyorum zaten. Aynen.
Elvan bunu önceden de söylemişti arkadaşlar. Böyle bir şey de olabilir. Yorumlara yazın, yorumlarınızı bekliyoruz. Bir de arkadaşlar yine elimize sızan görüntüler var. Büronun etrafına etkinlikten önce her zaman olduğu gibi o sayılar gelecek. Yani böyle on, sıfır beş, sıfır üç falan dakika yazıyor ya. Etkinlikten önce bu gelecek. Kaç gün kala gelir bilmiyorum ama bu gelecek. Bunun fotoğrafları da elimize sızdırıldı arkadaşlar. Bunları da size gösterelim. Aha, büroda fight var, büroda fight var.
Fight var burada aynen.
yirmi beyaz diyor adam. Let's go büro baskını.
Tamam ben
Devam beyler. O adamı takip edeceğim abi. Oğlum ne oluyor? Canım gitti ya.
Adam full bana vurdu.
Adam burada bir yerde pusuyor.
Ben gördüm o adamı.
Lan buradalar.
Geldim.
Bir dakika abi bekle. Geldik.
Abi nasıl vuramıyorum ben? Benden hızlı vuruyor bu ya.
Evet. Sıfır ping olabilir.
İkisi de burada.
Nak.
Biri yanda, biri yanda. Kartımızı alsana.
Ekstrem kör oldum.
Oha.
Helal, güzel. Kartımızı al, kartımızı al.
Direkt kartımızı al. Beyto direkt kart.
Kaynarda kaldır bizi, kaynarda kaldır. Yardım lazım Beyto'ya.
Ben, ben, ben bence bu teoriyi başlayayım abi.
Medkit olan var mı?
Kendini patlattı salak. Gel gel gel.
Bulayım abi.
Trambolin attı.
Çok az canı var o kaçanın, çok az canı var. Çok az canları.
Ha nak tamam. Kaçan nak. Kaçan nak.
Çok bir canı bir. Oğlum ha, seni havada vurmazsam. Sık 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 sık. Oğlum gel buraya gel. Kovala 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 kovala.
Geliyorum.
Bir canı var, bir. Bir yani, iki değil.
Ya bak ben bak bug'a giriyorum ya. Bu ne?
Lan bu buraya bomba. Öldü bu.
Ay.
Helal.
Oğlum uzaktan yiyorum, uzaktan yiyorum. Solda da adam var.
Bana geldi.
Sana geldi, geliyorum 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 Beyto.
Ay ya bak senin gibi oyuncunun ben.
Beyto geldim.
Başlıyorum abi ben teoriye.
Nak.
Beyto güzel güzel güzel.
Gel abi gel. Minim var mı?
Helal.
Vereyim mi sana?
Minim var benim de, med lazım, med de var burada, tamam.
Son adam, son adam, son adam. Samet abi benim etkiden
Evet son adam, dur dur, teorini söyle, teorini söyle, teorini söyle.
başlıyorum abi.
<laughs> Teorini söyle.
Abi bence çılgında ya, ya, çılgında yangın, yangın çıktıktan sonra barajı açıp oraya su verecekler. Ama kontrol edemeyecekler. Ve bazı bölgeler su basacak abi. Sonra ikincisi de sinir santraldeki sıvılar gitgide artıyor. Sanırsam bu yüzden sıvılar bir kapakları tetikleyip o kapaklar açılır ve roketler fırlatılır. Ve roketler bazı bölgeleri yok edip ya, ya, yeni yerler gelecek. Bu. Birazcık yani birkaç tane teoriyi birleştirip yaptım abi ben.
Nerede adam?
Evet. Hebele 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 hele.
Aynen. Üç teoriyi birleştirip yaptım ben.
Adam nerede adam?
O adamın yedi tane trambolini mi ne var şu an abi?
Ben Agus senin anlattığından bir şey anladıysam ne olayım?
Ben de anlamadım.
Tekrar aynen.
Anlamış gibi yapın arkadaşlar.
Çok mantıklı falan değil.
Oha ciddi misin Agus? Mantıklı lan. Oha.
Oha oğlum Agus sen ne kadar... O Vantuz kimde lan? Yanında bir ses var.
Adamda.
Augusta.
Adamda.
Adam burada.
O adamın yedi tane trambolini var.
Bak o oyun.
Beyto
yirmi yedi.
Geldim abi.
direkt şeyler aşağı.
O zaman roket manyağı yapıyoruz bunu.
Hadi hadi yürü tutmam ben.
Abi bence altın kır.
Kırıyorum altını.
on iki yedi.
on iki idi. Beyto bak şeyi kullan ha. Darbe yastığını.
Dur tamam.
Zaten daraldım gelmezler.
yirmi iki crack. Kazma kazma abi kazma.
Lan!
Ha.
Aşağı düştüm, ölüyordum ha.
<chuckles>
Roketle altınızı kırayım mı lan?
Kazma attım. Hadi.
Roketle altınızı kırayım mı? G G!
Kazma attım abi.
Helal be Beyto.
G G.
Helal. Güzel bir win aldık arkadaşlar. Yine ekiple beraber teorilerimizden de bahsetmeye çalıştık. Yani bugünün özetini yaparsak asıl mesele arkadaşlar şu. Midas'ın odasından o zaman makinesi kayboluyor. Büyük ihtimal eventte bunu kullanacaklar. Bu görüntüler elimize sızdı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yoruma yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum arkadaşlar. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.